Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Ee, Clash of Clans'ta daha yeniyim yani hani daha dün geldim. Oynamaya başladım Clash of Clans'ı. Belediye binası seviye üçe geldim. Çok iyi ilerledim. Ee, yani bu şekilde. Şimdi ne yapalım? Saldıralım. Birine saldıralım. Hemen girelim. Oh. Önce birkaç birlik eğitmen. He doğru. Ordu kampım nerede? Bura mıydı ordu kampı? Ha, evet. Birlik eğit. Evet. on tane de okçu alalım. Ben nasıl yirmi sekiz mi? Geç. Evet, birlikleri geçtik. Evet. Eşleşmeyi bulalım. Evet diyelim. Duruyor ne oldu? Saldır. Eşleş bakalım. Evet. Oo, çok zor bir köy. Nasıl oynayabilirim? Onu planlıyorum şu an. Duvarlar yapmış. Şuraya adamları salayım. Topun arka top nerede? Topu var mı? Şuraya barbarları falan salayım. Top var mı? Top yok. Top yok, evet. Şuraya, şuraya. O zaman barbarlardan salacağım şuralara. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şuraya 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 şuraya. Evet, okçuları da şuralara hemen böyle etrafa dağıttım. Evet. Okçuları filan her yere dağıttım. Bizim barbarlar of, ganimet geldi mi? Ana. Evet, çok da gelmiş ha. Şuraya. Oo, iyi baskın yaptık ha. Belediyenin binası şu muydu şu muydu? Emin değilim. Sanırım o arkadaki kılıçlı yer. Her neyse. Kırıyoruz oraları da, iyi oldu. Aa, toplar buradaymış. Topları görmedim. Aga be. Neyse. İyi gidiyor. İyi gidiyor. Hadi. Yes, barbarlar kırıldı. Evet. Müthiş, yes. Toplam hasarı yüzde altmış. İyi kestik. Yes, zafer. Evet, yine otuz tane birliğimizi kaybettik. Neyse, ordu kampımı yükseltebiliyor muyum? Yok. Fazla. Bu sefer full okçularla dalmayı deneyeceğim. Barbarlar iş yapmaz belki. Full okçu. Tamam, bunlar böyle kendilerine yapsın. Ben ne yapayım? Şuradan alıyorum ganimetleri, toplayalım. Altın gelmiş. Çok az. Bu ne ya?
İntikam falan diyor ya. Oo. Bu hırs. Tamam. O zaman dur bakalım ordu kampa. Tamam mı? Girmiş mi? Oo. Daha çok var. Birlikte. Oh. Ver. Parayı verdim. İntikam için geliyor. Etkin kalkan diyor. O zaman saldırı eşleşme bulalım. Bulundu. Şimdi ilk olarak topları bir arayayım ya. Ben niye topları bulamıyorum ya? Anlamadım. Full okçularla dalacağım için etrafları donatacağım. Ama belediye binasını çok göndereyim hani şuralara. Dur şunları da. Şu bölümlere mesela. Aa, savaş başlattım. Tamam, biraz da buralara. Biraz bir tane, bir tane de evet. Evet bak şuralara şöyle. Full okçularla giriyorum. Bak o belediye bina altından ganimet topladık. Belediye binasını çok pis yapıyoruz şu an. İyi hasar vereceğiz hani. Okçularla bayağı iyiymiş lan. Bak topu yine bulamamıştım. Yine gördüm topu. Hep sonradan görüyoruz topları. Bak bunları beraber salınca tabi kolay oluyor. Evet şimdi topa dalın. Gençler evet. Oy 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 oy. Oy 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 topu bitirdik. E bir tek bura kaldı. E, kurtaracak yok. Yes. Yüzde yüz zafer üç. Oo. otuz tane falan kaybettik ama iyi ganimet topladık ha. Bu ne? Burada bir şeyler var. Ödül varmış burada. Neyse. Bir tane daha var ama. Onlar. Ha, bunları da gördüm. Evet, her neyse. Onar mesela onar. Onar nasıl oluyor? Klan kalesi yıkılmış mı? Ha? Yapma ya. O zaman orduyu bir birlikte itelim. Biraz da full barbar deneyelim. Ne dersiniz? Full barbar gideceğiz. Evet. Yani bir saldırı. Gençler ben çok saldırıyorum ya. Clash of Clans'ta yeniyim ama. O yüzden o amaçlı. Oh. Lan okçularla buradan. Oo, çok yanlış seçim. Çok yanlış. Ben savaşı bitiriyorum aga. Ordu kampından şey yapmam lazım benim, birlik eğit desem. Şunları. Oo yapma ya. İlla bir savaşa mı gireceğiz? O zaman başka savaşa gireyim ben. Hmm. Şuralara başlayalım.
Ha. Şu altın madenine, sonrasında şuraya. Şuraya full buraya salacağım. Full buradan girsinler. Oha, hemen mi bitti? Ha, onlar buraya dalıyor. Kaç aga, kaç. Belediye binasına girin. Belediye binasına girenler öldü. Bizim orayı patlatmamız lazım. Yapma. Oğlum oraya gitme. Ordu kampını kestiler. Güzel. Vuruyor mu ya? Ama kaybetmeyelim. Aga yapma. Aga. Hadi kesersin onu. Kesersiniz. Kesersiniz. Evet. Hadi az kaldı. Hadi. Ya yapma ya. Son anda ya. Ben bundan intikam alacağım. Tamam, senden para alalım. on üç bin. Oo, belediye bir şey yükselteyim. Ordu kampını yükselteyim. Yükselt. Güzel. Şimdi bitir. üç otuz beş kişi. O kadar az mı ya? O zaman yirmi beş tane okçu mu alsam? Evet. Bir de full okçu alayım lan. Tamam, yedi tane de şöyle. Paramız çok az kaldı. Ama önemli değil. Evet, saldırıya geçelim. <laughs> İleri. Aga böyle yer mi olur ya ileri? Çok para gidiyor. Bak ya, rakip bulamadılar herhalde. Tamam, o zaman şuralardan dizelim. Allah. Şuralara şöyle a şuradan oraya niye saldım ki? Tamam, altından bayağı ganimet toplandı. Tamam, okey. Evet, iyi girdik ortaya. İyi girdik. Evet aga, belediye binasına girin. Belediye binasına girin aga. Harika, tamam. Aldık. Belediye binasına girsinler. Tamam. O da çok iyi oldu. Bunlar orada bir şeylere sıkıyor ama. Ne yapacağım? Belediye binasına giriyorlar oğlum. Evet, çok iyi giriyorlar hem de. Harika. Tamam. Topa gir aga. Topa gir. Gir topa, gir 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 gir. Gir. Gir aga topa. Gir gir gir. Başka girilecek. Zaten topu alırsak o çok rahat olacak. Evet, topu aldık, tamam. Yüzde yüz. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Um, şimdi köye bakalım. Bak şuradan bir sürü gelmiş. Lan bu kadar az mıydı? Bu kadar azmış. Hmm, tamam.
Ya belediye binası nasıl yirmi beş bin ya? Şimdi bitir. Top üçüncü seviye oldu. Bu ne? Altın madeni. Topla. Yükselt. O şimdi bitir demek istemiyorum artık, yeterli. Önce bir kaç eğitmen gel. Ha, onu unuttuk. Birlik eğit full bunlardan yine. Ya da beş tane daha barbar mı bulsam? Aynen beş tane barbar. beş tane barbar. Ha, dört tane olsun. Hadi. Yaptık. Ordu kampı. Haydi Allah. Girelim. Ee, evet şimdi. Vazgeçtim. Başka yere gidelim. Tamam. Bura rahat. Bura rahat. Şuradan barbarları göndersem. Evet. Önden barbarları şöyle bir salayım şuraya. Sonra arkadan da böyle arkalarına dizelim. Arkalarını full. Bak belediye binasına bayağı iyi giriyorlar. Barbarlar marbarlar. E top. Top da tam bulaşamaz. Belediye binasını aldık. O güzel. Şimdi topu kesin aga. Topu kesin. Topu kesin. Top sen kimsin oğlum? Bin tane şey geliyor senin. Oh be. Emin ediyorum çok iyi oldu. Zaten topu kesince olay bitiyor ki. Savaş bitiyor yani. Kaybetti. Lan bir sürü köy. Ana daha buralar var lan. Orayı unuttum. Bak küçük köye gelmiştik eskiden. O yüzden öyle oluyordu. Tamam siz öldürün. Sonra geliriz biz. Daha kaç tane? Bin tane okçum, bir tane de barbarım var. Daha bir sürü. Sıkıntı yok. Barbar direkt girsin. Aa, altın madeni. Oy çok iyi oldu. Hadi. Aa, burada bir tane daha mı top var? Yapma ya. Hadi girin ama artık ya. İki kişiyle geçersiniz. Aynen öyle. Aynen öyle değil mi? Yay! Harika. Evet. Bir arkadaşım var. Clash of Clans hastası. Ben siz çekme demişti. Çok kızacak. Neyse. Evet arkadaşlar, son ordu kampını bir kere daha doldurayım ve şey yapalım. Ee, videoyu sonlandıralım. Bu arada normalde hani o kadar elmas harcamam. Siz sıkılmayın diye yani. Fedakarlıklar size. <laughs> Ee, yoksa o kadar elmas harcamam. Hadi bakalım başlayalım. Geçelim.
Rakip bulamadı. Yapma ya, ciddi mi? Ben şimdi barbarları önden yine belediye binasına salsam e bu full duvar yapmış. Oo. Çok zor. Neyse o zaman şu şeylere girelim. Bak altın madenlerini iyi alın.
Çok pis para kastım yalnız. Altın madenlerine göndermek iyi şey geliyor. Ama çok güçlü aga. Aşırı güçlü. Oha topa bak, bin tane şey yapıyor. Oo. Oradan bir şu top. Aa.
Ama çok zor. Hadi aga ya. Oraya mı dalacaksınız? Ya ya. Zaten onu yenme şansım yoktu gibi ama iyi para topladık. Hemen şuraları da topladıktan sonra yükseltelim. Evet, doksan burayı da. Dur lan, ben topumu öyle yükseltebiliyor muyum? Yok. Belediye binasını ben on beş binden fazla para toplayamam ki. Nasıl yapıyorduk onu? Bilenler yoruma yazsın. Hmm. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.